Geldiniz arkadaşlar. Öğretmen değilim. Kendi kendime K P S S çalışıyorum ve şifreleyerek kendi kendime öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi e, emin olun, burada garantiliyorum ki ben kendim bu yöntemlerle fullüyorum arkadaşlar soruları. Yemin ediyorum. Ve siz de fullleyeceksiniz, göreceksiniz. Eğer fullleyemiyorsanız bilin ki ben anlatıyorum, siz dinliyorsunuz. O yüzden en iyi öğrenme taktiği anlatarak öğrenmektir. YouTube kanalı açın. Kendinizi motivasyonunuzu kendi kendinize dersiniz ki aa ben öğretiyorum, bakın ne güzel bir şey. Kendi kendinize YouTube kanalı benim gibi açın. Oradan da benim şeklimde, benim mantığımla anlatın. Göreceksiniz ki hepsini fullleyeceksiniz. Sadece dinlemek yeterli mi onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben full diyorum çünkü çok ciddi söylüyorum. Kararlıysanız bu yöntemleri kullanın. Şimdi arkadaşlar ben şöyle değil mi? E, atıyorum işte kırk beş ile beşi çarp, beş ile onu böl, şey on ile beşi böl, bilmem ne, hepsi matematikle alakalı. O zaman coğrafyada kullandığım her matematik yani rakam e, nedir? Matematik konumla alakalıdır. E, bir rakam olacak orada. Altını çiziyoruz. Şimdi yirmi altı kırk beş e, doğu meridyenleri ve arkadaşlar otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında biz bulunuyoruz. Türkiye'nin coğrafi konumu budur arkadaşlar. Bunu öğrenmek yıllarımızı aldı. Ben hiçbir zaman ezberleyemedim ta ki az önceye kadar. Nasıl şifreledin Merve derseniz yirmi altı plaka Eskişehir, kırk beş plaka Manisa, yirmi altı plaka yani Eskişehir'den Manisa'ya gitmek için arkadaşlar ne yapacağım? Daha doğrusu şöyle anlatayım. Ben öğrenciyim ve yirmi altı plakada yani Eskişehir'de öğrenciyim ve kırk beş plaka benim Manisa memleketimde. Benim bayramda oraya gitmem gerekiyor. Siz İlk önce Eskişehir'den Manisa'ya yani yirmi altı başa geliyor. yirmi altı kırk beş. Arkadaşlar Doğu meridyenini e, kendim şifreleyemedim. Fakat kendim ezberledim mantıken. E, Doğu aklıma geliyor. Yani bunu konuşurken bir yandan da atıyorum Erzurum'u düşünüyorum. Ne bileyim Van'ı düşünüyorum. Onu da beynimin altında düşünürken Doğu meridyenlerini düşünmüş oluyoruz. Doğu meridyeni ve otuz altı derece yani Kars'tan bahsediyorum. Kars'ta gezi düzenlendi ve peynir aldım. Artık ben evime gitmek istiyorum. Çünkü gezi bitti. kırk iki plakaya yani Konya'ya taşınmam gerekiyor. Dolayısıyla otuz altı derece ve kırk iki derece kuzey paralelleri arasında Türkiye yer almış oluyor. Evet, bunu da kuzeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir yandan beynimin altında donuyorum. Yani bunu şöyle düşünün. Kars çok soğuk bir yer olduğu için donuyorum arkadaşlar. Bu yüzden de buradan aklınıza gelebilir. Şimdi Ee, Doğu dedik. Neyse şeyi şifrelemeye çalışıyorum da diğerini şifreleyemedim. Şimdi arkadaşlar tekrar yapalım. Matematikle ilgili her şey, matematik şey, e, Türkiye matematik konumuna denk geliyor. Yani dört kere beş, on kere yirmi dersek rakamlarla ilgili her şey Türkiye'nin matematik konumudur. Buradan bir öğrenmiş olduk. Yani biz orada rakam görmezsek matematik konum diyemiyoruz. Birinci kuralımız bu. Öğretmen değilim bu arada. Onu defalarca söyleyeyim ki <laughs> neyse. Şimdi diğerine geçecek olursam ben Eskişehir'de bir öğrenciyim ve nereye gidiyorum arkadaşlar? Benim memleketime gitmem gerekiyor bayramda. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Nereye gideceğim? Manisa'ya gideceğim. yirmi altı kırk beş derece doğu meridyenleri ve neresiydi? Kars'tan artık her şeyimi aldım. Peynirimi aldım, alışverişimi yaptım, gezim vardı. Gezim bitti. Ben artık kırk iki yani plakaya Konya'ya dönmek zorundayım. Dolayısıyla Kars'ta soğuk, ondan sonra buz gibi bir yer. Dolayısıyla kuzey paralelleri arasında yani Türkiye yirmi altı Eskişehir, Manisa kırk beş derece doğu meridyenleri ve kırk altı şey pardon otuz altı derece yani Kars ve neydi? kırk iki derece kuzey, donuyorum Kars'ta. Kuzey paralelleri arasında yer almaktadır. Matematik konum Türkiye'nin rakamlarıyla alakalıdır. Geçtim diğer konuları tekrarlamaya. Andronova neydi arkadaşlar? Bir hatırlayalım. <coughs> Androva neydi arkadaşlar? Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinden biriydi. Şey Türk e, kültüründen, devlet demiyoruz, kültür diyoruz arkadaşlar. Türk kültüründen biriydi e, ve Andronova ilk üç harfini aldığımda ant içmekti ve ant içmek neydi arkadaşlar? İlk Türk neydi arkadaşlar? Kültürüdür Orta Asya'daki. Çünkü zaten biz Orta Asya'da yaşıyoruz ve ant içmek andımız Atatürk için yapılmıştır. İlk Türk kurucusu e, şey pardon ilk e, kurucu kimdir? Atatürk'tür. Aynı şekilde neydi? Orta Asya'da ilk e, kurucu, ilk şey Andronov olarak biliniyor. Aynı şey bağlantı. E, neydi arkadaşlar? Ant içmek. Şimdi e, savaşları atlarla kazandık değil mi? Yani Atatürk e, bu e, kuruculuğu yapmak için atlarla çalıştı. Dolayısıyla Andronova'da da atların olduğunu ve savaşçı bir toplum. E, benim Türkiye'yi almam için savaşmam gerekiyor. Ant içerizim, andığımıza söylemem için savaşmam gerekiyor. Atları kullanmam gerekiyor. İlk Türk kurucu yani Atatürk'ün olması gerekiyor ki ben bu savaşı alayım. Andronova bu yüzden bununla pekiştirilirse Andronova'yı kafanızda tutacağınızdan yüzde yüz eminim. Ben çünkü iki dakikada ezberledim. Hadi Tagar'a geçelim.
Tagar e, kültürü tak tak tak. Taktan aklıma geliyor. Tak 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 kadını vurdu. E, bunu söylemek istemiyorum ya. Bunu demeyelim. Tak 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 e, ne diyelim? Tak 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 bu e, nereye vursun? Mermeri, mermeri ateş etti diyelim arkadaşlar. Ee, şimdi burada tak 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 ateş etti. Burada bir silah kullanıyorum. Ve silahın üzerine resimler çizmek bu döneme ait, bu kültüre, Tagar kültürüne. Yani resmi takabilirsin üstüne değil mi? Buradan da taktan aklımıza gelecek. İkincisi tak tak tak. Şimdi süs eşyaları bu dönemde kullanılmış. Süs eşyaları nedir arkadaşlar? Aklımıza gelsin. Biblodan falan bahsetmeyelim de biz. Toka, takı, bunları takarız değil mi? O yüzden Tagar'da da bu şekilde olmuş. Birçok konu işledik arkadaşlar. Mesela birinci Murat'ın aslında padişah olduğu söylenirken daha sonra bir yazı oluyor ve aşağısında yazının da Orhan Bey'in bir imzası bulunuyor. Ve orada padişah Orman, ay Orman demişim, Orhan deniliyor. Şimdi arkadaşlar Padişah Orhan ikinci kişi, şey pardon, ee, daha sonra değişiyor bu durum ve padişah, ilk padişah Orhan olarak kullanılıyor. Demek ki tarihte hiçbir zaman tarih kesin mutlak bir şeydir, doğrudur diyemem. Tarih değişebilir. Tarih tekerrür eder. Anlatısı tamamen yanlışmış. Çünkü arkadaşlar tarih asla tekerrür etmez. O anda savaş oldu. O anda ben ben dedim. Orada bile zaman geçti. Hiçbir zaman tarih e, tekerrür etmiyor arkadaşlar. E, ne dedik arkadaşlar? Orta Asya'dan bahsettik. Orta Asya'da ilk kurulan hük şey imparatorluk neydi? Çok basit arkadaşlar. Orta Asya, Asya ile alakalı bir şey olacak. Yani Asya adını kullanacaklar. Çünkü Orta Asya'ya göç etmişim. Asya ile ilgili olur. Karadeniz, Karadeniz. Nasıl desem anlatamadım. Kara bir deniz var. O yüzden Karadeniz denmiş gibi bir şey. Anladınız mı? Akdeniz aktır. Daha böyle parlaktır deniz ona göre. Yani e, nereye yerleştik? Orta Asya'ya. O yüzden has ilk önce ilk kurulan tabii ki de Asya Hun İmparatorluğu olacak. E, dolayısıyla arkadaşlar ilk kurulan şey e, Türklerin e, birleştirildiği ilk imparatorluktur. Dolayısıyla ilk teşkilat kurulu, kurulacak ki teşkilat kurulmadan bir e, imparatorluk olmaz. E, ilk defa kurmuşum, bir teşkilatım da olsun bir zahmet. Teoman diye biri var arkadaşlar. Teoman bir İmparatorluk kuruyor. E, bu imparatorluk arkadaşlar Asya Hun İmparatorluğu oluyor. Ve Asya Hun İmparatorluğu'nun en parlak dönemi Metehan. Tamam, Teoman kurdu ama en yani bu adam ölecek gidecek. Metehan da en parlak dönemini yaşıyor. Şimdi Asya Hun, şimdi ben bir imparatorluk kurdum. Birilerine bir gösteride bulunayım. Birilerine bir saldırayım arkadaşlar. Çin'e saldırı düzenliyorlar. Ve Çin de bu saldırılara karşı Çin Seddi'ni kuruyor. Ee, arkadaşlar güney ve batı olarak daha sonra Asya Hunlar ayrılıyor. Şöyle düşünün, Türkiye nasıl ki güney, kuzey, şey pardon, doğu, batı, şey kuzey, güney, doğu, batıysa yönü, bu da bu şekilde ikiye ayrılmış. Demek ki bu yönlerde kurulmuş. E, neydi? E, güney ve doğu olarak, daha sonra da güney, kuzey olarak tekrar ayrılmış arkadaşlar. Devamını anlatacağım ama şifreli yöntemimi beğendiyseniz ve soruları fullemek istiyorsanız, çünkü mantık olmadan ezberleme yöntemi hiçbir zaman kullanmayın. Benim kanalımı takip edebilirsiniz.